Kendine Yap kanalından herkese merhaba. Bugün rüzgar gülü yapacağız. Bunu sizlere de göstermek istedik. Aletlerimiz neler? İlk olarak onlara ihtiyaç duyduğumuz bir renkli bir kağıdımız var. Karton da olabilir, kağıt da olabilir. Şöyle bir çubuğumuz var. Ben daha önceden silikon yapıştırıcısıyla sıcak birbirine yapıştırdım. Biraz uzattım. Ucunda da bir ufak bir tahta yapıştırdım ucuna da. Sonra makasımız var. İlk olarak başlayalım şimdi. İlk olarak bunu bir eşitlememiz lazım. Nereden eşitleyelim? Şuradan eşitleyelim. Veya evet, buradan eşitleyelim. Şu şekil. Şu şekil. Şunu bir katlıyoruz böyle. Dört tarafı eşit olması için şu alt kısmı kesiyoruz. Şu an bunu kestik. Şurası biraz fazla. Şunu da keseyim. Şu şekil. Düzeltmek maksadıyla. Çünkü düzgün olması gerekiyor. Daha düzgün kesersiniz mutlaka. Daha sonra bunu tekrar şu şekil katlıyorum. Orta merkezini bulabilmek için şu şekil katlayacağım. Şu an bunun orta merkezini buldum bu şekil. Şimdi şu ortalarından kesmem gerekiyor. Dört tarafından keseceğim. Tam bu ortalarından içe doğru şu şekil kesiyorum. Kanatlarını oluşturabilmem için. Ama bunu sonuna kadar kesmiyoruz. Şurada biraz boşluk bırakacağız. Kesmeyeceğiz. Aynı şekilde bunu da kesiyorum. Bunu da kesiyorum. Ve son olarak bu tarafı da kesiyorum. Dördünü kestim. Şimdi çubuğumu getireceğim ilk olarak. Şu ortadan bir geçireceğim. Şu ortadan çubuğuma geçiriyorum. Şu şekil. Şu an geçirdim. Sonra ilk olarak bu tarafa alıyorum. Bu şekil geçiriyorum. Daha sonra döndürüyorum. Şuraya alıyorum. Bunu geçiriyorum. Şöyle. Bu tarafa geçirdim. Daha sonra çeviriyorum. Bu tarafa alıyorum. Bu tarafı geçiriyorum. Çubuğuma. Ve son olarak şunu da alın geçiriyorum. Dört tarafı geçirmiş oldum. Şimdi yapacağım işlem şu.
Şundan güzel görünmesi için siz daha farklı bir yöntemle de yapabilirsiniz. Şundan şöyle bir kare veya yuvarlak nasıl isterseniz kesebilirsiniz. Ben kare keseceğim. Sonra şu sıcak silikonuma şunu süreceğim. Ve buraya bunu şöyle yapıştıracağım. Güzel görünmesi için buraya farklı bir renkte yapabilirsiniz. Ve bunların geriye çıkmaması için şöyle biraz bastırayım hatta ben. Kağıdım şu şekil. Şu an rüzgar gülüm hazır. Şu şekil göstereyim. Arkasını göstereyim. Önünü göstereyim. Çubuğumu biraz uzatmıştım. Şu an çok güzel bir şekilde oldu. Siz daha farklı aletlerle de yapabilirsiniz bunları. Ben bu şekilde yaptım. Ayrı ayrı bir tahta kullanabilirsiniz. İğne kullanabilirsiniz. Çubuk kullanabilirsiniz. Bazıları bir pipet kullanıyor. Pipetle de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Umarım güzel olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dileriz.